Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Yepyeni bölümleriyle reytingleri tavan yapan dizinin yepyeni görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Yaman ve Seher'in çok romantik ve çok güzel sahneleri bekleniyor. Kanalımıza abone olup ve diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın.